Kısa kısa makine dinamiği videoları serisinden kütle atalet momentinin deneysel ölçülmesi. Bir cismin kütle atalet momentini daha önce bahsetmiş olduğumuz kütle atalet momenti eşittir integral mesafenin karesi çarpı seçilmiş olan küçük kütlecik şeklinde ifade etmiştik. Eğer bu cismimizin hacminin sınırlarını matematiksel olarak tanımlayabiliyorsak bu integral ile kütle atalet momentini ya da kütle eylemsizlik momentini hesaplayabiliriz. Eğer bu durum mümkün değilse, yani matematiksel olarak tanımlayamıyorsak ve elimizde de bir numunemiz varsa, o zaman yapmamız gereken şey nedir? Yapmamız gereken şey, madem kütle atalet momenti hareket ile ilişkili ki bu harekette dönme hareketi içeriyor olacak, o zaman cismi hareket ettiririz ve bu hareketini gözlemleyip hareketi, hareketi gözlemleyip ölçüm işlemini gerçekleştirebiliriz. Biliyoruz ki dönme hareketi kütle atalet momenti ile ilgili. Örneğin elimizde düzlemsel bir cismimiz olsun. Plaka şeklinde bir cisimden bahsediyoruz. Bu plaka cisminden, plaka şeklinde olan cismimizin bir noktasından delik delip bunu bileşik bir sarkaç gibi asabiliriz. Dolayısıyla bu cismimizi bir noktasından asıp ve nötr konumundan, yani denge konumundan biraz öteletirsek ki biraz döndürürsek, örneğin burada olduğu gibi teta açısı kadar döndürürsek ve o noktadan bırakırsak bu cisim denge konumundan öbür tarafına aynı açı yapacak şekilde gidip o noktadan geri dönüp bu iki nokta arasında salınım gerçekleştirecek demektir. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi cismi hareketlendirmiş olduk. Bu cismimizi hareketlendirdiğimize göre demek ki bu cismimizin eğer biz hareket denklemlerini ortaya koyar, ilişkilerini ortaya koyarsak o hareketi gözlemleyerek kütle atalet momentini bulabiliriz. Elbette kütle atalet momentini bulabiliyor olmak için eğer bu cismimizi nötr konumundan, denge konumundan bir miktar belirli bir açı yapacak şekilde çeker ve daha sonrasında da bırakırsak bu cismimizin nötr konumun ters tarafına kadar gidip daha sonra tekrar geri bıraktığımız konuma geleceğini ve bu iki nokta arasında da salınım yapacağını görüyoruz. Gördüğünüz gibi cisim hareketlendirildi. Bu hareketi gözlemleyerek biz kütle atalet momentini nasıl belirleyebiliriz?
Kütle atalet momentini belirlemek için bu e, hareketi gözlemleyerek elbette hareket denklemini çıkartmamız gerekecek. Hareket denklemini çıkartırken de kullanacağımız denklem toplam moment eşittir kütle atalet momenti çarpı açısal ivmesi olacak. O halde denklemimizi kullanmak için örneğin burada O noktasına göre moment alalım. Kullanacağımız denklem gördüğünüz gibi Newton-Euler denklemlerinden ikincisi olacak. Elbette burada çünkü dönme hareketi söz konusu ve biz momenti ağırlık merkezine göre değil O noktasına göre bir moment alacağız. Bu O noktasına göre moment alacaksak kütle atalet momentimiz O noktasına göre olmalı ve cismin açısal ivmesi olacak. Eğer cismimizin serbest cisim diyagramını çizecek olursak elbette O noktasında X ve Y yönlerinde kuvvetimiz olacak. Ağırlık merkezinde bir ağırlık merkezi kuvvetimiz olacak. Ağırlık kuvvetimiz olacak. Ve bu ağırlık kuvvetimizin iki tane bileşeni var. Bu bileşenlerden bir tanesi burada görmüş olduğunuz gibi bu doğrunun üzerinde. Bir diğeri ise bu doğruya dik M G sinüs teta kuvveti olacak. Harekete sebebiyet veren elbette M G sinüs teta kuvveti. M G kosinüs teta kuvveti ise bu cismin O noktasından ayrılmaya zorlayan kuvvet olacak. Bunun harekete bir etkisi söz konusu değil. Harekete etkisi olan M G sinüs teta kuvveti. O halde serbest cisim diyagramımızı bildiğimize göre denklemimizin bu tarafına yazabiliriz. Buradan yazacak olursak bakın yer değiştirmeyi bu şekilde seçmişiz ama döndürme kuvvetimizin ise ters tarafa doğru olduğunu görüyoruz. O halde eksi R G çarpı M çarpı G çarpı sinüs teta, elbette kuvvetimiz bu ve kuvvetimizin olduğu dik mesafesine de R G mesafesi dedik. Bu elbette eşit olmalı kütle atalet momenti çarpı açısal ivme. Elbette buradaki seçilen teta yer değiştirmesi olduğuna göre teta ikinci türevi ise bize bu cismin açısal ivmesini veriyor olacak. Bu denklemimizi yeniden düzenleyecek olursak kütle atalet momenti O noktasına göre çarpı teta'nın ikinci türevi R G çarpı M çarpı G çarpı sinüs teta eşittir sıfır denklemimiz olacak. Bu denklemimize baktığımızda bu denklemimizin doğrusal olmayan ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem olduğunu görüyoruz. Bu diferansiyel denklemimizin doğrusal olmayan diferansiyel denklemin çözümünü zor olduğu için bunu biraz kolaylaştırmak için doğrusallaştıralım. Doğrusallaştırmak için de elbette S açılımlarını kullanacağız. Ki doğrusal yapmayan terim burada sinüs teta terimi. Bunun eğer açılımını yapacak olursanız ve büyük dereceden olan terimleri ihmal edecek olursanız sinüs teta'nın teta'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu elbette küçük açılar için kabul ediyoruz. Küçük açılar için neden kabul ediyoruz diyecek olursanız sinüs eğrisini kabaca Şuraya sadece bir bölümünü çizelim. Başlangıç bölümünü. Şöyle bir eğri. Bu bölüme bakacak olursanız şu bölgeyi biz aslında doğrusal olarak kabul edebiliriz. O yüzden küçük açılar için sinüs teta'nın teta'ya hemen hemen eşit olduğunu söylemek mümkün. O yüzden de böyle bir doğrusallaştırmayı kullanabiliriz. Dolayısıyla seri açılımlarını kullanarak ve elbette yüksek dereceden olan terimleri ihmal edersek denklemimiz şu hale dönüşecek. Artık bu denklemimiz lineer ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem haline dönüştü. Bu denklemin çözümünü kolayca yapabiliriz. Ama bunu yapmadan önce bir düzenleme gerçekleştirelim. Bu denklemde denklemin sağ tarafını ve sol tarafını kütle atalet momentine bölelim. Dolayısıyla elde etmiş olduğumuz yeni denklemimiz şu olacak. Bu denklemde işlemleri biraz daha kolaylaştırmak için örneğin şu bölüme, şu kısma omega n kare diyelim. Bu omega n kare dediğimiz nedir? Bu omega n kare dediğimiz omega n e, sistemin doğal frekansını gösteriyor. Buna biz sistemin doğal frekansı diyoruz. Doğal frekansın karesi, o halde bu sistemin, sadece bu sistem için geçerli olan elbette denklem bu. E, R G çarpı M G bölü kütle atalet momenti O noktasına göre. Bu denklemimizin çözümünü kolayca yapmamız mümkün. Diferansiyel denklemler dersinde öğrenmiş olduğunuz gibi ki biz burada trigonometrik çözümü kullanacağız. Elbette üstel çözümde söz konusu olabilir. Trigonometrik çözüme bakacak olursanız bu denklemimizin theta eşittir A çarpı kosinüs omega nt artı B çarpı sinüs omega nt şekline dönüşecek. Buradaki t zamanı gösteriyor olacak. A ve B elbette ilk durumları göz önüne alındığında sistemin bulabileceğimiz katsayılar olacak ve theta ise yer değiştirmeyi. Bu denklemle biz bu cismin herhangi bir andaki konumunu belirlememiz mümkün oluyor demektir. Bu denklemimizi çözmek için elbette ilk durum şartlarını göz önüne almamız gerekir. İlk durum şartları nedir? Bu sistem T sıfır anında bu cismimizi theta sıfır kadar açtığımızı düşünün. Yani şu konuma gelmesi theta sıfır kadar olacak. Ve bu konumda yine T sıfır anında herhangi bir hız vermiyoruz. Sadece bırakıyoruz. Bu konuma getirip bırakıyoruz. Dolayısıyla ilk hızımız da yok. Yani teta'nın yer değiştirmesi o andaki zamana göre bölümü sıfır olacak. Hızı sıfır, açısal hızı sıfır olacak demektir. Sistemin doğal frekansı elbette şu ifadenin karesiydi ve bunu karekök olarak ifade etmek mümkün. Ve bu doğal frekansın birimi de radyan bölü saniye. Artık ilk durumlarını da tanımladığımıza göre ilk durumu eğer bu denklemimizde yerine yerleştirecek olursak, theta yerine theta sıfır, zaman yerine de sıfır yazacak olursak ve bu denklemi Eğer çözecek olursak ki sinüs sıfır sıfır olacak ve kosinüs sıfır bire eşit olacak. Buradan A katsayısının teta sıfıra eşit olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde ikinci şartı yerleştirmek için ise, ilk durumu yerleştirmek için ise e, bu ifadenin türevine ihtiyacımız var. Yani bu cismin herhangi bir andaki hızını veriyor olacak demektir. Bunun zamana göre türevini alacak olursak, bunun zamana göre türevi elbette a sabit olduğu için kosinüs omega t'nin türevi eksi omega n çarpı sinüs omega n t olacak. B çarpı omega n çarpı kosinüs omega n t şekline dönüştü. Ve ikinci şartımızı ilk durumu yerleştirecek olursak, bu durumda da sinüs elbette biliyoruz sıfır. Kosinüsün bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla b çarpı omega n sıfıra eşit olmalı. Omega n sıfıra eşit değil. Dolayısıyla olası tek çözüm var. O da b'nin sıfıra eşit olması. B'nin de sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. O halde bu sınır şartları için, diğer bir deyişle ilk durum için bizim denklemimiz, yani bu cismimizin hareket denklemi bu hale dönüşecek demektir. Bu yerine yerleştirecek olursak teta eşittir teta sıfır çarpı kosinüs omega n t. Gördüğünüz gibi yer değiştirme kosinüs sinyali gözüküyor. Yani şuradaki görmüş olduğunuz bu sinyal gibi gözüküyor ki kendisini her iki pi'de tekrar ediyor. Burası ise bu o salınımın genliğini gösteriyor. Buna biz genlik diyoruz. Dolayısıyla artı eksi kosinüs omega nt artı eksi bir aralığında değişeceğine göre artı eksi bir aralığını bununla çarpacak olursak demek ki bu sınır değerleri teta sıfırla negatif teta sıfır arasında salınım yapan bir cismimizin olduğunu görüyoruz. Burada bu cismimizin teta sıfır kadar açılıp bırakıldığındaki hareketine bakacak olursak bu konumdan başlayacak ve buraya kadar gelecek ki buraya kadar gelmesi demek bakın nötr konumundan geçiyor, yani şu konumdan geçiyor. Sonra en uç noktaya gidiyor, bu konuma geldi ve bu konumdan sonrasında geri dönüyor ki nötr konumundan geçecek tekrar bu konumdan ve daha sonrasında da başladığı noktaya geliyor. Bu yapmış olduğu harekete bir döngü diyoruz. Bu bir döngüyü iki pi omega n t'de yapıyor. O halde bir döngü için geçen süreyi buradan belirlememiz mümkün. Eğer iki pi kadarlık bir süreyi omega n tau dersek ki buradaki tau diye söylediğimiz şey periyot. Dolayısıyla buna P diyelim. Yani, yani bir döngü sırasındaki geçen süre. Buradan da periyodu belirlememiz mümkün. Dolayısıyla periyot iki pi bölü omega n, yani sistemin doğal frekansı oluyor. O halde bir sistemin eğer biz periyodunu ölçebilir isek, periyodunu ölçebilir isek buradan doğal frekansını bulabiliriz. Doğal frekansını biliyorsak da, ki doğal frekans bu sistem için, yani bileşik sarkaç için R G çarpı M çarpı G bölü kütle atalet momenti O noktasına diyor. Bunu biliyorsak R G mesafesini biliyoruz demektir. M <laughs> kütlesini biliyoruz. Terazinin üzerine koyar kütlesini belirleriz. G yerçekim ivmesi, ki bu artık deneyi nerede yapıyorsanız oranın yerçekimini belirlemeniz lazım ki bu yerçekimi denklemi mevcut. Dolayısıyla bu yerçekimi denkleminden nerede bu deneyi gerçekleştiriyorsanız o bulunmuş olduğunuz noktanın ivme değerini biliyorsunuz demektir. Tek bilinmeyen kütle atalet momenti olacak. İşte bir deney nasıl düzenlenir, deney nasıl oluşturulur? Burada onu da öğrenmiş olduk. Demek ki kütle atalet momentini ölçebiliyor olmak için sistemi hareketlendirmemiz gerekecekmiş. Sistemi hareketlendirdikten sonra sistemin periyodunu ölçecekmişiz. Sistemin periyodunu ölçüyor isek ve sistemin hareket denklemini yazmış isek, ki bu ifadeyi sistemin hareket denklemi yapmıştık, o zaman kütle atalet momentini belirleyebiliyormuşuz. Pekala, bir döngü için periyodu nasıl belirleyeceğiz? Bir döngü için periyodu belirlemenin yolu burada örneğin bu şekilde bir noktadan başlayıp bir noktaya gidip tekrar aynı noktaya geldiği süreye biz ne diyorduk? Bir periyot diyorduk. Bunun periyodunu ölçmemiz mümkün. Dolayısıyla bir kronometreyi elimize alıp bu kronometreyi tam bir noktaya geldiğinde, örneğin tam bu noktaya geldiğinde, şu noktaya geldiğinde kronometreye basarız. Sonra tekrar gidip tekrar aynı noktaya geldiğinde kronometreye tekrar bastığımızda kronometrenin gösterdiği zaman bir periyodu verecek demektir. Elbette bu ölçümde hata büyük olacak. Çünkü sizin tepki süreniz, yani butona basma tepki süreniz, düğmeye basma tepki süreniz değişik olabilir. Bunu en aza indirgemek, hatayı en aza indirgemek için de birkaç döngü süresini ele alıp daha sonra da o döngü zamanı bölmek. Böylelikle bir periyot için gerekli olan zamanı belirleyebilirsiniz. Örneğin deyin ki yirmi döngü süresini ölçeceğim. yirmi döngü süresini ölçüp daha sonra o zamanı yirmiye böldüğünüzde de tek bir döngü değerini bulacaksınız. Böylelikle sizin hata miktarınızı da yirmide bire düşürmüş olursunuz.
O halde böyle bir deney prosedürü de çıkartabiliriz demektir. Yapmamız gereken şey periyodu ölçmek. Dolayısıyla periyodu ölçtükten sonra omega n'i bulmak, omega n'den sonrasında da kütle atalet momentini belirlemek. Kütle atalet momentini elbette biz bu noktaya göre tanımlamıştık. Ağırlık merkezine göre kütle atalet momentini bulmak isterseniz de yapmanız gereken şey nedir? Yapmamız gereken şey elbette paralel eksen teoremini kullanmak. Paralel eksen teoremine göre biz ağırlık merkezinin kütle atalet momentini bulmak istiyoruz. Dolayısıyla kütle atalet momentini buradan belirlememiz mümkün olacaktır. Makine dinamiği ders notları örnek problemler listesine buradan erişebilirsiniz. Yine bu anlatmış olduğumuz konuyla ilgili örneklere ise e, buradan veya buradan erişebilirsiniz ki görmüş olduğunuz gibi iki tane bu konuyla ilgili çözülmüş örnek problem var.